Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Beni ilk kez görüyorsanız ismim Buse Saltı. Bu kanalda uzun zamandır içerik üretiyorum. Aynı zamanda Instagram'da da aktifim. Kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Bu videoda bir takım üniversite gerçeklerinden ve gelmeden önce veya yeni geldiyseniz geldikten sonra ilk etapta bilmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle hepinize başarılar. Üniversiteye girmeye hak kazandınız ve yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Kiminiz ailenizin yanında okuyacak, kiminiz şehir dışında okuyacak, kiminiz belki ülke değiştirecek bilmiyorum ama hayatınızda çok fazla köklü değişikliğin olacağı bir döneme girmiş bulunmaktasınız. Bu değişikliklerle birlikte hayat size daha fazla sorumluluk, daha fazla iş ve daha fazla ciddiyet yükleyecek. Buna hazırlıklı olmanız gereken bir dönemdesiniz. Bu videoda biraz daha buna hazırlamak ve üniversiteye dair tavsiyeler vermek amacıyla çektim. İlk maddemizle başlayalım. Az önce de bahsettiğim gibi üniversite size farklı sorumluluklar getirecek. Artık hayatınızın iplerinin sizin elinizde olduğunu ve işin gerçekten çok ciddi olduğunu farkına varmalısınız. Üniversiteye niye geldiğinizi asla unutmamalısınız. Burasının liseden, ortaokuldan çok çok farklı bir yer olduğunu mutlaka aklınıza bulundurmalısınız. Artık lisedeki taşkınlıklarınız, lisedeki ciddiyetsizlikler, laubalilikler burada bulunmamakta ve kendinizi böyle bir ortama giriyormuş gibi hissetmeyin. Daha ciddi bir ortam, daha yoğun bir ortam ve daha sorumluluk gerektiren, daha bilinç gerektiren bir ortama girdiniz. Bunun farkında şimdiden olursanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Çünkü lisedeki ortamdan çok çok farklı bir ortamdasınız artık. Arkadaşlıklarınızı buna göre seçeceksiniz, hayatınızı buna göre şekillendireceksiniz ve üniversiteye girmenizin asıl amacının meslek eğitimi olduğunun farkına varın ve bunun ciddi bir iş olduğunu, mesleğinizi yanlış yaparsanız veya doğru yaparsanız insanların hayatını çok fazla etkileyebileceğinizi, aynı zamanda kendi hayatınızı çok fazla etkileyebileceğinizin farkında olun ve üniversiteye bu şekilde yaklaşın. İkinci maddemiz de aslında bununla alakalı. Üniversitenin size farklı bir ciddiyet ve sorumluluk getireceğini söylemiştim. Yine dediğim gibi sorumluluk tamamen sizde. Girmediğiniz derslerin siz takibini yapacaksınız, hocalarınızın siz takibini yapacaksınız. Ders takvimlerinizin, sınav takvimlerinizin, sınavda ne çıkacak, hangi konu nereden çıkacak, hangi ders çalışacaksınız. Bunların hepsinin takibini siz yapmak durumundasınız. Lisedeki gibi böyle sınıf grubuna sürekli işte arkadaşlar bunu yapıyoruz, ne bileyim arkadaş ortamında dönen şeylerle hani hayatınızı bunlara bırakmayın. Tamamen kendi elinize alın. Bunu da şöyle oluyor. Duyuruları takip edebileceğiniz bir Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Kendinize ajanda alabilirsiniz. Google takvimi kullanabilirsiniz. İnternette bir sürü online kullanabileceğiniz ajanda var. Onları kullanabilirsiniz. Hiçbir şey bilmiyorsanız dümdüz bir kağıda yapmanız gerekenleri, yaklaşan ödevlerinizi, ödevlerinizin içeriğini yazmanız ve bunların takibini yapmanız çok önemli olacaktır. Ek bir öneri de vereyim. WhatsApp'ta kendinize grup açarak orada da sürekli hani daha aktif kullanabilirsiniz. Atıyorum WhatsApp grubunuzdan, işte o sınıf grubunuzdan bir mesaj gelmiştir. Önemli bir mesajdır ve sizin bunu hani ilerleyen zamanda yapmanız gereken bir şeydir. Bunu hemen oraya atarsanız veya onun hakkında bir şeyler yazarsanız az çok ne yapmanız gerektiğinden ve ileriki tarihlerin size ne getireceğinden haberdar olabilirsiniz. Ve oluşturacağınız grubu da eğer WhatsApp'ın sohbetler kısmına sabitlerseniz o hep orada duracaktır ve gözünüze sürekli takılacaktır. Sürekli girip bakarsınız hani günden güne. Ben öyle yapıyorum en azından. Özetle duyuruları, hayatınıza akıp giden her şeyi, okulunuzun akışını, bütün her şeyi sizin artık takip etmeniz gerekeceğinden kendinize bir zamanlama, bir çizelge, bir şema oluşturmalısınız. Üçüncü ve en önemli maddelerinden bir tanesi de para kontrolü. Aile yanında yaşıyor olsanız da, şehir dışına gidiyor olsanız da para kontrolü üniversitede çok önemli. Çünkü tahmin edemeyeceğiniz kadar hızlı bir şekilde paranız bitecek ve tahmin edemeyeceğiniz şekilde geçecek zamanınız. Atıyorum biri bir yere gidecek, seni davet edecek, sen de gideceksin. Hani paran olur olmaz, ne bileyim parti olur, konser olur. Bunların hepsine gidip katılacağın için illaki bir para kontrolü yapman gerekecek. Ne kadar çok zengin olursan ol, ne kadar paran olursa olsun, ne kadar burs alıyorsan ol, sınırsız paran da olsa o para bitiyor arkadaşlar. Yani ay sonu gelmeden mutlaka o para bitiyor. Özellikle ilk zamanlarda, yani ilk zamanlarda çünkü kontrol etmeyi bilmiyorsunuz. Lisede özellikle aile yanında okuyanlar böyle daha rahat, haftalık harçlıkla, günlük harçlıkla geçinen kesim daha rahat ve kontrolü daha rahat sağlayabilen kesim olduğu için böyle bütün ayı kapsayacak bir para elinize geçtiği zaman, atıyorum burstur, ailenizin yardımıdır. Ne yapacağınızı şaşırıp her şeye katıldığınız için ilk etapta 1-2 hafta <laughs> içerisinde o parayı eritiyorsunuz, bitiriyorsunuz. Bu yüzden bunun takibini iyi yapmak zorundasınız. Kendi kredi kartınız varsa sürekli ekstrelerinizi takip etmenizi öneririm. Onun dışında işte ulaşım kartınızı mutlaka öğrenci kartı veya abonman kartı, sürekli gezmek durumundaysanız, sürekli toplu taşıma kullanacaksanız abonman imkanları kullanmanızı öneririm. Çünkü çok daha ucuza geliyor tek bir biniş. Ekstra müze kartlar var. Öğrenci indirimli. Hatta şu anda bildiğim kadarıyla ücretsiz zaten bakanlığın verdiği kart. Ona da bakabilirsiniz. İndirimli yerlere gidebilirsiniz. İndirimli konserler oluyor, ücretsiz konserler oluyor. Milli bayramlarda özellikle Ankara'da çok fazla konser oluyor. Hani bu tarz etkinlikleri eğer kaçırmazsanız, size indirimli ve ücretsiz imkanlardan faydalanırsanız çok daha iyi olacaktır ve böylelikle hem gezmiş hem de biraz daha paranızın kontrolünü yapmış olacaksınız. Ama mutlaka paranızın kontrol ettiğiniz bir yer olsun. Yani banka ekstreleri olabilir, bir yere yazabilirsiniz. Bir şekilde bunu kontrol etmenizi sağlayın derim. Yani çünkü para su gibi akacak dediğim gibi ve bunun kontrolünü iyi yapmak durumundasınız. Hatta şunu önerebilirim. Eğer yapabiliyorsanız para biriktirmeniz bu etapta çok çok iyi olacaktır. Çünkü ilerleyen zamanlarda veya işte yazın ya da okul içerisinde bir yere gidersiniz, yurt dışına gidersiniz veya şehir değiştirip arkadaşlarınızla veya birileriyle tatil yaparsınız. Hani böyle durumlarda kenarda bir para olması çok çok iyi olacaktır. Para biriktirebiliyorsanız ilk bursunuz veya işte aldığınız gelir geldiğinde eğer size fazla geliyorsa, çok işte param var gibi düşünüyorsanız hemen onun belli bir kısmını aylık işte 50 lira da olsa 100 lira da olsa bir kenara koymanızı öneririm arkadaşlar. Böylelikle para biriktirmiş olacaksınız ve ilerleyen zamanda onu istediğiniz şey için harcayabilirsiniz. Bahsetmek istediğim ve dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli şey de sigara, alkol, kumar, atıyorum işte gece kulübü, hani Bu tarz aklınıza ne geliyorsa artık bu kötü alışkanlıklar olarak nitelendirebileceğimiz kötü yaşam stilleri. Buraya çok dikkat etmelisiniz. Çünkü özellikle aile dışında okuyacaksanız, yani ailenizin olmadığı bir şehirde okuyacaksanız ilk etapta çok açık olabiliyorsunuz her şeye ve lise sona kadar ailenizin yanında yaşadıysanız böyle o hayata çok uzak olmuş oluyorsunuz. Normalde yaşadığınız şehirde de o hayat olabilir ama ona çok uzak oluyorsunuz ve üniversiteye geldiğinizde bireyselleştiğiniz ve kendi kararlarınızı kendiniz verdiğiniz için her şeye açık oluyorsunuz. Her şeye onay göstermeye çalışıyorsunuz. Ne bileyim, arkadaşlara kabul edilmek olsun, ortamlara girebilmek için, insanlarla tanışabilmek için bazı şeyleri yapmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Bu konuda dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Alkol, sigara, işte diğer kötü alışkanlıklar çok çok açık. Özellikle büyük şehirlere okumaya geliyorsanız. Gittiğiniz yerlere, gittiğiniz mekanlara, partilediğiniz mekanlara, konsere gittiğinizde, konserdeki etrafınızdaki insanlara, dışarıda takıldığınız mekanlara çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü artık hayatınızın kontrolü sizin elinizde ve sağlığınızın da kontrolü sizin elinizde. Bütün sorumluluklar sizde. Ne yapacaksanız kendinize yapacaksınız. Sigara içerseniz kendinize sağlığınız zarar. Alkol içersen kendine zarar. Hem cebine hem sağlığına hem kendine zarar vermiş olacaksın. Bu yüzden çok çok dikkat etmenizi öneriyorum bu konuda. Ama bu şu demek değil, işte alkol için insandan uzak dur, atıyorum sigara için insandan uzak dur demek değil. Birilerine uzak durarak kendinizi koruyamazsınız. O artık çocukluk döneminde kaldı. İnsanların olduğu haliyle onları kabul edin. Onların arkadaşlığıyla mutlu olun. Ama onların kötü alışkanlıklarını edinme gibi bir saçmalığı kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Benim de alkol içen, benim de sigara içen, benim de kötü alışkanlıklara sahip olan arkadaşlarım var. Fakat elimden geldiğince kendimi kontrol etmeye ve o hayata, o kötü bataklara yönelmemeye çalışıyorum ve sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Kendinize sahip çıkmanız gerekiyor. Dediğim gibi insanları ona göre seçmeyin ama bulunduğunuz ortamda kendinizi yönetmeyi ve kendi davranışlarınızı seçmeye odaklanın. Bu dediğim çok önemli çünkü genelde biliyorsunuz üniversiteye gelince işte sigaraya başlanır, alkole başlanır, işte yeni hayatlar, yeni heyecanlar, böyle bir hani bir suya böyle akılıp gidersiniz ve geri toparlayamazsınız. Çok kötü şeyler yaparsanız, yani çok kötü alışkanlıklara sahip olursanız. Bu konuda çok çok dikkat etmeniz gerekiyor ve lütfen <laughs> aklınızı başınıza alın ve sağlığınıza çok dikkat edin. Bir diğer konumuz biraz daha eğlenceli. Hani bir öncekiler kadar çok ciddi değil. Bu konumuzda arkadaşlık konuları, arkadaş çevreniz, çevre edinme konuları, network kurma. Hani bunları da açacağım biraz. İlk etapta çok böyle insanla tanışacaksınız. Ne bileyim, sınıfa gideceksin, 200 kişi, kimse kimseyi tanımıyor. İlk hafta böyle full bir ortama gireceksin, başka birileriyle tanışacaksın, biraz oraya biraz oraya gideceksiniz. İlerleyen zamanda, hatta belki ilerleyen yıllarda bu durum oturacaktır ve daha arkadaşlık, yani kemik kitleyi elde etmiş olacaksınız. Bu kemik kitleyi ilk sınıfta veya ilk hafta bulmaya <laughs> çalışmayın arkadaşlar. İlk hafta tanıştığınız insanlara çok fazla bağlanmayın ve onlarla böyle hani sanki 40 yıllık kankaymış gibi, böyle sanki her gün birlikte takılıyormuşsun, yediğin içtiğin ayrı gitmiyormuş gibi takılmayın ve hayatınızdaki tek insan oymuş gibi davranmayın. Çünkü bir sürü insan olacak amfinizde, okulunuzda, üst sınıflardan, alt sınıflardan bir sürü insan olacak. Bu yüzden biraz daha ilk senenizi, özellikle ilk zamanlarınızı, ilk aylarınızı insanları tanımaya, ortamlara girip çıkmaya, onlara aşina olmaya bakın.
İlerleyen zamanda nasılsa iyi insanlar, size uygun insanlar hayatınıza girecektir, çıkacaktır. Bu arkadaşlık meseleleri için çok fazla acele etmeyin, hatta endişelenmeyin de. Eğer biraz daha utangaç ve sessiz biriyseniz çok fazla endişe yaşayabiliyorsunuz bu zamanlarda. Ona da gerek yok çünkü herkes sizin gibi olacak. Herkes ilk kez oraya gelmiş ve kimseyi tanımıyor olacak. Bu yüzden arkadaş edinmek çok çok basit olacak ama şuna dikkat edin. İlk tanıştığınız arkadaşlarınıza çok fazla güvenmeyin. Hayatınızı böyle PDF şeklinde ellerine sunmayın arkadaşlar. Sadece onları tanımaya, ortamda iyi vakit geçirmeye bakın. Yeterli. Bir de şunu eklemek istiyorum. Bu ilk zamanlarınızı arkadaş edinmeyle geçirmeniz çok önemli. Neden? Çünkü ilerleyen sınıflarda kitle oturacağı için, herkesin arkadaş grupları oturacağı için sizin belli bir arkadaş grubunuz yoksa biraz daha zorlanabilirsiniz bu durumda. Bu yüzden ilk sınıfta herkesi tanımaya, az çok insanları hani belli bir çevre edinmeye bakın, belli bağlantılar kurmaya bakın. Bu hem üniversite hayatınızda hem iş hayatınızda size katkı sağlayacaktır. İş hayatınızda da atıyorum üniversiteden bir sürü arkadaşınız var ve hepsi dünyanın ve Türkiye'nin bir sürü yerine yayıldığını düşünelim. Sizin en ufak bir işinizde, en ufak bir sorununuzda arkadaşınız olduğu zaman çok kolay bu işinizi halledebileceksiniz. Hani en basitinden bu şekilde düşündüğümüzde bile bağlantı kurmak, network kurmak, insanlarla tanışmak, çevre edinmek çok önemli. Bu çevrenizi sosyal kulüplerle, topluluklarla, işte girdiğiniz ortamlarda tanışabilirsiniz. Farklı yerlere, farklı fakültelerden insanlarla da tanışabilirsiniz. Bu topluluk meselesine birazdan geleceğim ama asıl burada bahsetmek istediğim bir nokta daha var. Arkadaş edinmeye çalıştığınız ve etrafınıza almak istediğiniz insanları sadece kendi kültürünüzden ve kendi bakış açınızdan seçmeye çalışmayın. Yani illa bana benzesin, işte benim gibi düşünsün, benim gibi düşünmüyorsa başka yere gitsin. Hani bu şekilde düşünmeyin. Çünkü üniversitede binlerce insan olacak. Hem başka fakültelerden, hem üst dönemlerden, hem dediğim gibi alt dönemlerden, farklı düşünce fikir yapılarında, farklı dini görüşlerde, farklı siyasal görüşlerde bir sürü insan olacak. Kendi hayatınızı sadece kendi fikriniz, kendi beyniniz kadar sınırlamayın derim ben. Çok farklı insanlar olsun hayatınızda. İşte kimisi atıyorum sizin gibi düşünsün, kimisi sizin tam zıttınız olsun, kimisi biraz benzesin. Bunların hepsine ihtiyacınız olacak. Sadece sizin gibi düşünen insanlarla olursanız hem size hiçbir şey katmazlar hem de hiçbir zaman ilerleyemezsiniz. Sadece belli bir fanusun içerisinde yaşar durursunuz, küçük bir balık gibi. O yüzden mutlaka arkadaş çevrenizde tanıdığınız insanları çeşitlendirmeye bakın. Çok fazla insan tanımak, çok fazla insanla bağlantı kurmak bu konuda önemli. Hatta yeri gelirse farklı olduğunuz konular üzerinde tartışmak bile size inanılmaz şeyler öğretecektir. Ama bunları yaparken şu ince meseleye çok özen gösterin lütfen. Gereksiz samimiyete girmeyin. En başta da bahsettiğim gibi 40 yıllık arkadaşınızmış gibi davranmayın. Benim size önerim herkesi tanıyın, herkesle bir şekilde arkadaş olmaya veya ne bileyim adını öğrenmeye, yaşını öğrenmeye, hani bir şekilde bir yüz aşinalığı edinmeye bakın. Onlara gereksiz samimiyet gösterip sürekli böyle çok arkadaşınız varmış gibi, çok çevreniz varmış gibi, işte çok havalıymışsınız gibi Ne bileyim hani böyle bir tavıra kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Öyle olmuyorsunuz. En azından siz öyle gözüktüğünüzü düşünüyor olabilirsiniz ama dışarıdan bu tarz görüntüler çok komik gözüküyor. Bu yüzden daha normal davranmaya çalışabilirsiniz. <laughs> Bir diğer konumuz da tabii ki derslerimiz. Üniversiteye geldiğiniz zaman odağınızdan şaşmayın arkadaşlar. Ne için geldiğinizi ve kim için geldiğinizi unutmayın. Siz mesleğinizi öğrenmeye geldiniz ve kendinizi geliştirmek, kendinizi olgunlaştırmak için üniversiteye geliyorsunuz. Bu yüzden hedeften şaşmamak ve dersleri kaçırmamak, derslerde anlatılanları özümsemek çok önemli. Lisedeki gibi, işte ortaokuldaki gibi çok genel dersler olmayacak. Sadece sizin mesleğinize yönelik ve sadece kullanacağınız bilgileri öğreneceksiniz. Bu yüzden derslere ben gitmenizi kesinlikle öneriyorum. Hem insanlarla tanışırsınız, hem hocaları tanırsınız, hem ortamı anlarsınız, üniversiteyi anlarsınız, işte şehri anlarsınız. Hem de dersleri çok iyi öğrenirsiniz. Ben kesinlikle okula gidilmesi taraftarıyım. Ama hadi okula gitmek istemiyorsanız da, günü gününe yapamıyorsanız da en azından bir haftalık şöyle bir genel ne anlatıyor, bu hoca bana ne diyor, sınavda ne çıkacak, bunlara biraz bakmanızı ve ortalamanızı özellikle ilk sınıflarda çok yüksek tutmanızı öneririm. Çünkü ilerleyen zamanlarda fakültenizin yoğunluğu artacağı için ortalamanız gittikçe düşecek. <laughs> Bu yüzden genelde böyle oluyor yani. Bu yüzden ilk etapta biraz daha yüksek notlar almaya, yüksek efor sarf etmeye, derslerinizi kaçırmamaya, özümsemeye bakın. Hani ilk günden ders çalışılmaz, ne bileyim ilk haftadan ders çalışılmaz, işte ilk sınavın günahı olmaz, işte ben bugün çalışmadım, sen de çalışma gibi laflara kesinlikle kanmayın. Sadece kendinize odaklanın, kendi çalışmanıza, kendi düzeninize bakın, kendi yolunuzda ilerleyin. Gelelim son maddemize ve benim için en önemli maddelerden biri olan maddeye. Topluluklara, kulüplere, gençlik çalışmalarına, stajlara, Erasmus programlarına mutlaka, mutlaka ama mutlaka katılın arkadaşlar. Özellikle ilk sene bunun için çok büyük bir fırsat. Gerçekten çok boş olacaksınız. Çok az dersiniz olacak eğer ilk sınıfsanız. Bu nedenle bunları kaçırmamaya, bu tarz böyle topluluk, işte kendi istediğiniz olsun, kendi ilgi alanınız olsun, kendi ilgi alanınız olmasa bile katılabilirsiniz. En azından etkinliklerine gidersiniz, o alanı tanırsınız, yeni bir şey öğrenirsiniz. Bu tarz şeyleri mutlaka kaçırmayın. Hem arkadaş edinirsiniz, hem çevre edinirsiniz, hem kendinizi tanıtmış olursunuz, hem de ilerideki akademik hayatınız için bir katkıda bulunmuş olursunuz. Bu tarz şeyler genelde sizin mesleğinizi çok etkileyen şeyler, yani mesleğinize dair bir şey öğreten şeyler. Yani tabii bazı kongreler, bazı programlar olabilir ama hani hepsi genelde olmuyor. Genelde eğlenceye dayalı şeyler oluyor. Bunları da mutlaka azımsamayın. CV'nizde özellikle yurt dışında herhangi bir iş istiyorsanız veya özel bir şirkette çalışmak istiyorsanız ilerleyen zamanlarda CV'nizdeki işte girdiğiniz gönüllülük çalışmaları, katıldığınız etkinlikler, katıldığınız kongreler, katıldığınız atıyorum oturumlar, aldığınız kurslar, girdiğiniz topluluklar ve buradaki görevleriniz, topluluklarda katıldığınız etkinlikler, bunların hepsi sizin için birer puan olacak. Hepsini artı puan gibi düşünebilirsiniz. Ne kadar çok şeye katılırsanız kendinize o kadar çok şey katarsınız ve kendinize kattığınız kadar da CV'nize katarsınız. Bu yüzden sizin için çok çok iyi bir şey olur. Özellikle ilk sınıflarda bunları mutlaka yapın. İlerleyen zamanlarda dersleriniz ağırlaşacak, ona bir şey demiyorum ama En azından şu 1-2. sınıflarda falan hani bunlara biraz daha fazla zaman ayırmanızı öneririm. Üniversiteye gelmeden bilmeniz gerektiğini düşündüğüm veya eğer halihazırda üniversiteye başladıysanız şimdiden öğrenmeniz gerektiğini düşündüğüm şeyleri paylaşmak istedim. Videonun altına sorularınızı bırakabilirsiniz, görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Herhangi bir şey olursa DM'den veya yorumlardan bana tekrardan diyorum ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımı takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler. Hepinizi öpüyorum.